Selam, ben Davut Dağ. Beni tanıyan arkadaşlar tanıyorlar. Tanımak isteyen ya da az tanıyan arkadaşlara daha da beni yakinen tanımaları adına kendimi çok fazla detaylı bilgi akışı sunmadan tanıtmak istiyorum dostlar. Ben bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Osmaniye'de dünyaya geldim. Yani Çukurova çocuğuyum. Mutasip, bayağı bir dindar bir ailenin çocuğuyum. Çevrem de dindar, mutasip bir çevrem. Mutasip olmaları bazen çok yanlış anlaşılabiliyor dostlar. Bu yüzden yanlış anlaşılmasın. Mutasip derken dindar anlamında söylüyorum. Çünkü bazen yobazlık anlamında da kullanıldığı için o anlamda söylemiyorum. Burada bir iftiraya kurban gitmeyelim. Şimdi çevrem dindar, aile dindar. Hal böyle olunca da ben de dindarım ve dindar olduğum için de dinime karşı son derece saygılı ve dindar olmaya çalışıyordum çocukluk dönemlerimde ve tapmış olduğum ilaha karşı saygılı olmaya, onu kızdırmamaya, onun dinini kesinlikle yakinen, hakkal yakin yaşamaya ve öğrenmeye adamıştım kendimi. Gerçekten de öyleydim. Hatta o kadar adamıştım ki dünyanın hiçbir nimeti gerçekten beni çok da cezbetmiyordu. Tek derdim dini yaymaktı, dini öğrenmekti. Bu sebepten de olsa gerek ki okuma yazma bilmediğim dönemlerimde dahi okumaya karşı acayip bir şekilde ilgim vardı. Okumayı öğrendikten sonra gerçekten elime geçen ve beni bilgilendireceğine kanaat getirdiğim her eseri okumaya başladım. Hatta boyumu aşan kitapları küçük yaşımdan itibaren okumaya başladım. İlahiyat eğitimim var. İmam Hatip Lisesi mezunuyum. İmam Hatip döneminde de özel dersler aldım. Sonra medrese eğitimi dersleri de aldım dostlar. Klasik eğitim ve modern eğitimi birbirine kattığımızda ortaya çok daha renkli ve zengin bir eğitim sistemi çıktığı için her iki eğitim sisteminden de istifade ettim ve dini konularda gerçekten kendimi çok donattığım kanaatindeyim. Hatta birçok konuda yeterli olduğum kanaatindeyim. Ama son sözü de ben söylerim demiyorum. Bunu da şunun için söylüyorum dostlar. Bazen dostlar söylüyorlar ya hocam gerçekten çok derin konulara temas ediyorsun ama sizin eğitiminiz nedir, akademik kariyeriniz nedir şeklinde sorular soruyorlar. Bu sorulara cevap olsun düşüncesiyle bunları söylüyorum dostlar. Şimdi söylediğim gibi mutaassıp ve dindar bir ailede büyüdüğüm için ve dindar olmamın yanında okumaya karşı da çok fazla bir rağbetim, isteğim vardı dostlar. Gerçekten çok okudum. Okuduk, okuduk, okuduk. Öyle bir noktaya geldik ki bu okuma artık beni yazmaya sevk etti dostlar. Yazmazsam olmayacaktı. Onu kesinlikle gördüm. Sonra yazmaya başladım. Notlar tuttum. Defterler aldım. Defterlere yazdım. İnanın dostlar, o kadar çok yazmışım ki bazen izlediğim filmden, izlediğim diziden ya da okuduğum bir kitaptan şuradan buradan önemli gördüğüm ya da çok çok faydalı olduğuna kanaat getirdiğim şeyleri, sözleri, yazıları aldım. Bir yerlere yazdım ve abartmıyorum, belki de bir çuvalı teşkil edecek, oluşturacak, dolduracak müsvedde ortaya çıktı. Zaman zaman o müsveddeleri alıp tekrardan okurdum. O müsveddelerde yer alan bazı bilgileri, sözleri yazmış olduğum ya da yazmayı düşündüğüm kitaplarda kullandım. Bilgi akışı sağlansın düşüncesiyle bu kadar zengin bir okuma, bu kadar zengin bir düşünce beni yine öyle bir raddeye getirdi ki ister istemez sorgulama aşamasına getirdi. Tabii sorgulama aşaması insanı savurabiliyor. Bazen savrulduk, bazen bunu gizlemeyeceğim dostlar. Ateizmin kıyılarında gezdik, deizmin kıyılarında gezindik, agnostisizmin kıyılarında gezindim. Diğer dinleri de tanıyoruz tabii. Çünkü dinler tarihiyle alakalı da hem akademik eğitimim dönemimde hem de özel çalışmalarımda, okumalarımda çok fazla okumuşluğum vardır. Yani diğer dünya dinleri hakkında da uzman olmasam da bilgi sahibi olduğumu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama İslam dini konusunda uzmanlık derecesinde malumatım var dostlar. Gerçekten bu konuda çok mütevazi <laughs> olamayacağım. Bu yüzden de bunu da kibir olarak görmeyin inşallah. Şimdi dostlar, yazdığım kitaplarla alakalı birazdan bilgi akışı sunacağım ama yayınlanan altı kitabımın isimlerine yer vereceğim. Kitapların isimlerine yer vermeden öncesinde de yazdığım dosyasını hazırladım. Birçok kitabımın da olduğunu bilmenizi isterim. Şu an hali hazırda hazır ve birkaç tanesi yayın evinde bekletilmekte olup onlar da zannetsem önümüzdeki aylarda yayınlanır diye umut ediyorum. Diğer dosyası hazırlanan ondan fazla kitap çalışmamın da birkaç yıl içerisinde inşallah yayınlatacağım. Kesin kararlıyım. Bazen yayınlatmasam mı diye düşündüğüm için bekletiyorum. Bazen tekrardan gözden geçiriyorum, değişiklikler yapıyorum, güncelliyorum falan. Bu yüzden de hemen yayınlatmıyorum. Şimdi dostlar, yazmış olduğum yayınlanan altı kitabım e, ilki iki bin yedi yılında yayınlanmıştı. Kur'an surelerinde söylüyor. O kitabımdan sonra bir roman denemesi olan Şeytanın Boynuzları isimli kitabım yayınlandı. Sonrasında Edip Yüksel'e on dokuz soru kitabım yayınlandı. Allah'ın biyografisi e, Türkiye'de, hatta dünyada ilk diye biliyorum Allah'ın biyografisi çapında bir kitap. O kitabı yayınlattık. Hatta Allah'ın biyografisi kitabımı yayınlattığım aylarda Ceviz Kabuğu programına davet etmişti beni Hulki Cevizoğlu, sağ olsunlar. Yıl iki bin on beş diye hatırlıyorum. Ankara'da Ulusal Kanal'a gittik. Bayağı verimli olduğuna kanaat getirdim. Güzel bir program yaptık. Şu an YouTube'da da var o kayıtlar dostlar. Bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bunun dışında Kur'an Ahlaklı Peygamber kitabımız yayınlandı. Son kitabım. Kur'an Ahlaklı Peygamber'den önce de Tanrı Yargılama isimli bir kitabım yayınlandı dostlar. Bu Tanrı Yargılama kitabında da hayali bir mahkemede Tanrı'nın yargılanması meselesini ele aldım. Biraz başımı ağrıttı bu kitap ama sonuç olarak Tanrı'ya ya da Tanrılara karşı bir hakaretim olmadığı için okuduktan sonra hak verirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü bazı dindar arkadaşlar bayağı sert tepki gösterdiler. Hatta beni tanıyan hocalarım bile biraz sert bir lisan ile hayırdır Davut da sen de mi artık ateizmin coğrafyasına girdin, ateist olduğunu tescilliyor musun bu kitapla diyerek benimle birazcık dalga bile geçtiler. Hatta bazıları işi şakaya vurarak hayırdır sen Tanrı'yı tanıyor musun, yani bu kadar üst perdeden konuşmuşsun diyerek biraz bana karşı haksızlık da yaptılar. Neyse, ben hepsine hakkımı helal ediyorum ama tanımadıkları için kitabı okumadan bu şekilde yargısız fazla bulundular. Bu da biraz ayıp kaçtı. Ama ben bu tarz eleştirilere her ne kadar beklesem de bazen haddini aşma durumları olduğu için üzülebiliyoruz da. Kimseye karşı bir düşmanlığımız olmamakla beraber ben bildiğim doğrulardan asla vazgeçmiyorum dostlar. Belki bir gün susarım. O ayrı bir şey ama susmayı da düşünmüyorum. Dinle alakalı doğru dini anlatmaya yönelik ya da doğru bildiğim şeyleri anlatmaya yönelik kararlılığım her zaman devam edecektir dostlar. Bu konuda asla susmayı düşünmüyorum. Gerçekten düşünmüyorum. Çoğu zaman uykusuz kalsam da düşünmüyorum. Çünkü sustuğumda bunun size karşı da haksızlık olduğu ve size karşı edepsizlik olduğu kanaatindeyim. Çünkü bildiklerinizi söylemezseniz dilsiz şeytan olursunuz şeklinde peygamberin bir uyarısı da var. Bunu da dindarlar ya da hocalar çok çok iyi bilirler. Dinin yanlış anlatılması beni her zaman üzmüştür dostlar. Bu yüzden dini doğru anlatmaya gayret sarf ediyoruz. Çünkü din gerçekten ilk dönem alimlerin eserlerinde olan dindir dostlar. Ötesi gerçekten teferruattır ve yorumdan ibarettir ve çoğu da çok affedersiniz lakırtıdan tıkırtıdan ibaret şeylerdir. Gerçekten dini o alimlerden almak, o alimlerin eserlerinden almak gerekiyor. Doğruyu onlar anlattığı için, onlar dini doğru anlattıkları, yazdıkları için ben de o kaynakları okuduğum için dini kesinlikle doğru bir şekilde anlatıyorum. Ve okumalarımda anlattığım bu dinle alakalı malumat akışında herhangi bir mezhebin taassupluğunda bulunarak anlatmıyorum. Her ne kadar Hanefi fıkhı üzere yaşamaya çalışsam da diğer mezheplerin de fıkhına dair okumalarım, bilgim olduğu için zaman zaman o alimlerin eserlerinden de iktibasta bulunarak sizlere nakil yapıyorum. Kur'an tarihiyle alakalı uzmanlık alanımın olduğunu birçok arkadaş bilirler. Bu sebepten bu işinde uzman üstadların, alimlerimizin eserlerinde ne yazıyorsa onları yorum katmadan anlatıyorum, aktarıyorum. Çoğu zaman eserleri size tanıtarak anlatıyorum dostlar. Bunu biliyorsunuz. Şimdi dostlar lafı fazla uzatmayacağım. Az önce söylemiş olduğum kitaplarımla alakalı isimlerine yer verdim ama yazdığım ama yayınlatmadığım, kitaplaştırmadığım kitaplarla, dosyalarla alakalı da bir iki bir şey söyleyerek noktayı koyalım inşallah. E çünkü bu da soruluyor bana. Davut Hocam sizin yazdığınız dosya şeklinde bazı çalışmalarınız var. Onlar hakkında da kısa bilgi verir misiniz diyen, e, hatta beni şahsen tanıyan arkadaşlar da oluyor. Ben bazen mahfuz tutuyordum, gizli tutuyordum bunlar ama yani bir şeyden çekindiğim için, tedirgin olduğum için değil. E, bilmiyorum, belki böyle bir ahlaki bir yapım var. Bundan kaynaklıdır. Mesela İslam'ın Şarileri, yani İslam'ın hüküm koyanları diye bir kitap çalışmam vardı olsa kalın bir eser. İstanbul'dayken bunu birkaç ayın evine verdim. Onay da çıkmıştı. Sonrasında bu korona murana muhabbeti olunca e, şu an askıya alındı ama yayınlanacak inşallah. O kitabımı çok çok önemsiyorum dostlar. Gerçekten çok çok önemli olduğuna kanaat getiriyorum. Sonra Kur'an'ı Yanlış Tanıtanlar isimli bir kitap çalışmam var dostlar. Bunlar hazır dosya şeklinde. O da bir yayın evinde bekletiliyor dostlar. O da yayınlanacak. Bundan belki beş altı yıl kadar önce yazdığım bir roman, İsa'nın Sofrası isminde bir çalışma. Bu kitap yayınlandıktan sonra özellikle bu kitapla alakalı gerçekten bir paylaşım yapmayı düşünüyorum. Hatta bayağı uzun bir paylaşım yapmayı düşünüyorum. Çünkü çok enteresan olduğuna kanaat getirdiğim bazı bilgi akışı da sunmuştum o kitabımda. Katalizör hükümler şeklinde bir kitap çalışmam var dostlar.
Bu da çok enteresan konuları ihtiva eden bir çalışma gibi gibi. Şu an aklıma geldi ama ben fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum. Ondan fazla dosyam hazır dostlar. Özellikle birkaç tanesi şu an yayın evlerinde bekletiliyor. Muhtemelen bu yıl içerisinde yayınlanır diye düşünüyorum. Bu isimlerini verdim veya vermediğim kitap dosyalarımı inşallah birkaç yıl içerisinde e, kitaplaştırarak hizmetinize sunacağız dostlar. Kitaplarımla alakalı YouTube kanalımda da bayağı bilgi akışı e, yapmıştım dostlar. Orada da hem kitap tanıtımı yapmış olduğum videolarım içerisinde de mevcut dostlar. Şimdi de bu kadar. Beni daha ayrıntılı tanımak isteyen arkadaşlar yorum yaparak benden bazı ricalarda bulunabilirler. Biz de zaman müsait oldukça inşallah sizlere kendimle alakalı ya da arzu ettiğiniz konuyla alakalı, konularla alakalı bilgi akışı sunmaya gayret sarf edeceğiz. Kalın sağlıcakla dostlar.